Bu dünya hayatında herkesin en fazla arzu ettiği huzurlu bir aile sahibi olmaktır. Evlenen herkesin de en büyük hedefi budur. Evlenip huzur bulmak. Zaten Kur'an-ı Kerim'de açık ve net bir şekilde buyuruyor. Buyuruyor ki biz sizler için kendi nefislerinizden, kendi içinizden eşler karar kıldık ki bu eşlerin vesilesiyle huzur bulasınız diye. İnsanın eşi eşine huzur vermelidir. İnsanın eşi eşine huzur verdiği takdirde Kur'an'ın buyurduğu o eşe sahiptir. Bir ailede huzurlu bir yuvanın olması karşılıklı saygı ve hürmet neticesinde ancak mümkündür. Birçok insan zannediyor ki huzur tamamıyla dört dörtlük uyumlu birisini bulmakla olur. Böyle değildir. Hiç kimse hiçbir zaman kendisine dört dörtlük uyumlu birisini bulamaz. Bu imkan yoktur. Mümkün değildir. Hafiften fıkra gibi bir olay vardı. Derler ki yetmişin üzerinde adamın yaşı vardı. Sordular, dediler ki niye evlenmedin? Dedi çünkü kendim için dört dörtlük kusursuz birisini aradım. Dediler bulamadın mı? Dedi yok, buldum birini. Bir tanesini buldum. Yine sordular. Dedi ki o zaman niye evlenmedin? Dedi ki çünkü o kadın da kendisi için kusursuz, kusursuz bir erkek aramaktaydı. İnsan eğer ki karşısındakinin tamamıyla kusursuz olmasını istiyorsa bu mümkün değil. Onun için de bir aile içerisindeki huzuru getiren şey nedir? Herkesin kendi sahip olduğu farklılıklara hürmet etmek, saygı göstermek ve o şekilde de kabullenmektir. Düşünün, iki tane farklı ailede yaşayan insan bir yuva kuruyor. Annesi farklı, babası farklı, yaşadığı ortam farklı. Bir ailede yaşayan her ferdin huyu, hasiyeti farklı olduğu gibi düşünün farklı ailelerde yaşayan insanların elbette ki huyu, hasiyetleri nedir? Farklı olacaktır. Bundan dolayı da evlenen insanların birbirlerini tanımaları lazım. O hürmet etmek, birbirlerine saygı göstermek tanımakla da mümkündür. Çünkü herkesin kendisine göre bazı huy ve de hasiyetleri vardır. Bazı şeyler vardır ki umumidir. Yani bütün erkeklerin kendilerinin sahip olduğu özellikler vardır. Bütün kadınların sahip olduğu özellikler vardır. Ama bazı şeyler de vardır ki şahsa özeldir. Yani bir insanın zamanla anlarsın, çabuk öfkelenir. Bir insan çabuk darılır. Bir insan çabuk küsebilir. Bunların hepsi zamanla elde edilen özelliklerdir. Bu tür şeyler keşfedildikçe insanlar birbirlerini tanırlar ve de o huylarına göre de davranırlar ve de o şekilde hareket ederler. Biz eğer biz birbirimizin sahip olduğu her farklılıktan dolayı kavga etmeyi düşünürsek, illa da değiştirmeye çalışırsak, illa da o konu üzerinde bu benim dediğim gibi olacak dersek, Evlilikte benliği tartışacak olursak o zaman hiçbir zaman mutlu olamayız. Bir evlilikte ben köşeye bırakılacak, biz olunacak. Biz olunduğu takdirde o huzur ve de mutluluk gelebilir. Hazreti Peygamber Efendimiz'dendir. Buyuruyor ki, Peygamber Efendimiz yemek hususunda buyuruyorlar. Elbette ki bu konu nedir? Genel bir konudur. Buyuruyor ki, mümin insan, mümin insan ailesinin zevkine göre yemek yer. Münafık insan ise ailesi onun zevkine göre yemek yer. Ne demektir bu? Evde farz edin ki yemek pişecek. Evin hanımı diyor ki bey bu yemeği seviyor, onu pişireceğiz. Geriye kalan bütün kadındır, çocuklardır, onun yemeğine göre onlar da o yemeği yiyecekler. Buyuruyor ki mümin insan ne yapar? Şöyle düşünür. Der ki ben makarnayı seviyorum ama çocukların hiçbirisi makarnayı sevmiyor. Onun için ben makarna yemeyeceğim. Onların sevdiği bir şeyi yiyeceğim. Onları düşünerek hareket eder. Yani yine böyle bir şey düşünün. Hepsi örnektir. Evde televizyon seyredilecek. Üç kişinin sevdiği bir dizi var. Seyredecekler. Ben o diziden nefret ediyorum. Sen o üç kişiyi düşünerek ne yap? Otur sen de o diziyi seyret. Sen kendi isteğini kenara bırak. Onların isteğine göre hareket et. Bunu yaptığın takdirde o eve huzur gelir. Arz ediyorum bunların hepsi sadece örnektir. Bütün konular bu şekilde eğer ki denetlendiği takdirde, düşünüldüğü takdirde, benlik kenara bırakılıp biz olunduğu takdirde o aileye huzur gelecektir. Yüce Rabbimiz inşallah ki bütün ailelere huzur inayet eylesin. Yüce Rabbimiz hiçbir aileyi huzursuz etmesin.